Nasıl ücretsiz bir şekilde dört K video yapabiliriz? İlk olarak dört K yapmak istediğimiz projeye tıklıyoruz. Sonra efektlere tıklıyoruz. Ardından video efektlerine tıklıyoruz. Arama motoruna akıllı yazıyoruz. Akıllı keskinleştirmeye basıyoruz. Bastıktan sonra gördüğünüz gibi üstünde ayarla var, ayarlaya basıyoruz. Ayarlamada keskinliği yüz, aralıkı elli beş ve öbürlerini sıfır yapıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Bu işarete basmayı unutmayın. Videonun üzerine basıyoruz. Buradan kaydırarak ayarlayı buluyoruz. Buradan doygunluğa basıp elli yapıyoruz. dört K videonun tadına bakın.